Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Discord'da sunucu üye hilesi yapacağız arkadaşlar. Bugünkü göstereceğimiz yöntemlerle ister çevrim içi ister çevrim dışı bir şekilde sunucularınızı geliştirebileceksiniz. Şu anda da ekranda zaten bizim bir tane Discord sunucumuz bulunmakta arkadaşlar. Bu sunucumuzu seçtik bugün farklılık olsun diye. Sunucumuzda şu an yüz dokuz tane aslında çevrim dışı üyeler varmış. Ama biz bugün çevrim içi üyeleri göndererek arkadaşlar aradaki farkı rahat bir şekilde görmenizi sağlayacağız. Buraya son bir mesaj attık. Saat on iki sıfır dörtte bir mesaj attık arkadaşlar ki üyelerimizi geldikten sonra saat kaçta geliyor vesaire bunları rahat bir şekilde kontrol edelim diye e, mesajlarımızı gönderdik. Aynı zamanda sipariş verdiğimizde de tekrardan mesaj göndereceğiz. O sayede detaylı bir şekilde bu kısmı inceleyerek arkadaşlar sunucu üyelerimizin gelme kısmını vesaire sizlere göstermeye çalışacağız. Şimdi kullanacağımız yöntemi isteyenler tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabilecekler. Yeter ki videoyu atlamadan güzel bir şekilde izleyin. Gerekli sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz zaten. Biz sizlere yardımcı olacağız bir yandan, bir yandan da sunucunuzu geliştirmek için sizlere yöntemlerimizi göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar sizler bizim sunucumuza da katılabilirsiniz. Sunucumuza sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet bölümünden sohbet edebiliyorsunuz ve görev kısmından görevler yaparak ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Sunucu linklerimiz açıklamada. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün Anabahane sitesindeyiz arkadaşlar. Bu site sayesinde rahat ve güvenilir bir şekilde istediğiniz platformlardaki hesaplarınızı ücretsiz geliştirebiliyorsunuz. Site zaten bütün platformları site içerisine ekledi. O yüzden istediğimiz gibi kullanmakta özgürüz. Linkleri açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekmekte. Bakın buradan kayıt olabiliyorsunuz ve kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgisi girmiyorsunuz. O yüzden şifresiz bir şekilde kayıt olduktan sonra geri gelip buradan giriş yapıyoruz. Evet bakın bizler de siteye şu anda giriş yaptık. Artık isterseniz hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayalım. Şimdi ilk olarak siparişimizi verelim. Daha sonrasında bu işlemin ücretsiz yapımını ve nasıl bakiye kazanabileceksiniz vesaire hepsini bunlardan bahsedeceğiz zaten. Sipariş işlemi için kategori kısmına tıklıyoruz ve buradan Discord kısmına geçiş yapıyoruz. Bunların detaylı anlatımını yaparız zaten. Tıkladık Discord'da. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğiz. Bakın offline yani çevrim dışı üyeler, aynı zamanda online yani çevrim içi üyeler gönderebiliyorsunuz. Hatta gerçek sunucu üyesi bile gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da en altta bulunmakta zaten. Fakat biz bir aylık çevrim içi kısmına kullanacağız. Yani gönderdiğimiz üyeler bir ay boyunca çevrim içi kalacak arkadaşlar. Bu da gayet iyi bir özellik yani. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Servis açıklaması bölümünü mutlaka okuyun. Buradakilere uygulamanız lazım. Mesela bu botu sunucuyu almamız lazımmış arkadaşlar. Buradaki linkten bota ulaşabileceksiniz zaten. Bu bot bizim sunucumuzda bulunmakta. O yüzden direkt olarak buraya ulaşabileceğiz arkadaşlar. Şimdi gerekli işlemlerimize başlayabiliriz. Ee, sunucumuza tıklıyoruz. İnsanlara davet butonuna tıklıyoruz. Davet bağlantımızı düzenleyip daha sonra erme kısmına asla kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Yani sınırsız bir davet linki oluşturuyoruz. Davet linkimiz çıktı. Kopyala dedik ve gelip bunu sitenin link bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından atmak istediğimiz artık üye miktarına buraya gireceğiz. Mesela yüz tane çevrim içi üye gönderelim arkadaşlar. yüz yazdık buraya. Hemen siparişler butonuna tıklayıp e, çevrim içi üyelerimizin siparişini verdik. Hemen şöyle mesajımızı da gönderelim arkadaşlar. Bakın tam tamına saat on iki sıfır sekizde yeni üyelerimizin siparişini verdik. Bakalım saat kaçta üyelerimiz gelmeye başlayacak. Hepsini detaylı bir şekilde Kontrol etmek üzere yan ekrana alıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten dediğimiz gibi detaylı bir şekilde göstereceğiz biz sizlere bunları. Site içerisindeki sipariş verme aşamamız bu şekilde olmakta arkadaşlar. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve istediğiniz kadar takipçi kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizlere bu işlemin ücretsiz yapım mantığından da birazcık bahsedelim. İlk olarak siteye bakiye ekle kısmına tıklayıp tabii ki de bakiye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemi bulunmakta. Dilediğiniz gibi tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bu zaten site içerisinde bulunmakta arkadaşlar. Ya da sitenin satış ortaklığı kısmına gelerek ücretsiz para kazanabilirsiniz. Bu kısımda arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Bakın burada yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmak olacak. Siz bu davet linkinizde ne kadar çok üyeyi sunucunuza çekip ödeme yaptırtırsanız o kadar çok site içerisinden bedava para kazanabileceksiniz ve kazandığınız paralarla Discord sunucunuzu geliştirebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden gayet sağlam ve ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda sitenin siparişleri bölümüne gelerek vermiş olduğunuz bu önceki siparişlerinizi kontrol edebileceksiniz. Anlık sipariş kontrol yapabiliyorsunuz yani. Bir de arkadaşlar destek sistem bölümüne girip herhangi bir konuda sıkıntı ve herhangi bir problem yaşarsanız direkt olarak buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kısacası bu şekilde de e, sizler de Discord sunucularınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Üyelerimiz zaten gelecektir. Onun kontrolünü zaten Discord sunucumuza yapacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.